Kuşkonmaz Şemsi Paşa Camii. Üsküdar'da bulunan 430 yıllık Kuşkonmaz Şemsi Paşa Camii'ne kuş konmuyor. Mimar Sinan'ın şaheseri cami, kuzey ve güneyden gelen rüzgarların kesiştiği bir noktada olduğu için kuşlar camiye yaklaşmıyor. Üsküdar sahilini süsleyen tarihi Kuşkonmaz Camii hikayesiyle de dikkat çekiyor. Gerçek ismi Şemsi Paşa olan camiyi diğer camilerden farklı kılan ise çılgın projesi. 1500'lü yıllarda yaşamış olan Şemsi Paşa'nın Mimar Sinan'a yaptırdığı camiye kuşlar yaklaşamıyor. Şemsi Paşa'nın üzerinde kuşların uçmayacağı bir yer var mıdır sorusu üzerine ilmi ve mimari dehasını kullanan Mimar Sinan, Üsküdar'a kuşların konmadığı bir cami inşa etmiş. Caminin yapımından önce bir araştırma yapan Mimar Sinan, Üsküdar'da kuzeyden ve güneyden gelen rüzgarların kesiştiği bir nokta bulunca caminin yapılacağı yer de ortaya çıkmış. Kuzey ve güneyden gelen rüzgarların kesiştiği, dalgaların kıyıyı dövdüğü bir noktada çıkan titreşim seslerinden kuşların rahatsız olacağını düşünen Mimar Sinan, sahilin kıyısındaki yeri tespit etmiş ve böylelikle caminin yapımına başlanmış. 1580 yılında ibadete açılan bu cami, zaman içinde halk arasında Kuşkonmaz Camii olarak anılmaya başlamış. Üsküdar'ın simgelerinden biri olan cami, günümüzde kuş konmayan cami olarak anılıyor.